Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Güney. Bugün sizlerle birlikte Özdilek'ten aldığım Dubai çikolatası mı ne bu anlamıyorum. Bir şey işte, baklavaya da benziyor. Şurada bak baklava var. Bunu deneyeceğiz. Hiç uzatmadan hemen geçelim. <coughs> Biraz hastayım arkadaşlar. Şimdi hemen alttan açıyoruz. Böyle bir şey çıktı bant olarak. Bu arada arkadaşlar yanımda bir konuk daha var. Geçen videoda da yüzümüzü göstermemişti. Bu arada eğer alttan like atıp kanala, kanala abone olmayı unutmadıysanız abone olun. Abone olun bak, bakın bekliyorum. Bakın bekliyorum. Kafamı mı tarıyorsun? <laughs> Abone olmuşsunuz. Deniyoruz.
Ha, beklediğimiz gibi yine küçücük.
Kare şeklinde. Arkadaşlar konuğumuz geçen videoda yüzümüzü göstermemişti. Bu adam dur. Bu adam.
Evet, ben adamım. Adamım.
Ay.
Seni de adam edeceğim o yüzden.
Ya. Bakalım Dubai çikolatası nasılmış.
Hiç beklentim. Hiç beklentim yok akışkan olmayacağından.
Açıyoruz. Oo. Ay yapıştı elime.
Arkadaşlar yapışkan çıktı ama akışkan da çıkacak gibi.
Elime sümük gibi yapıştı arkadaşlar.
Ama kıralım be.
Parmağıma diyecek.
Akışkan değilse no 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 no.
Nasıl açılıyor bu ya?
Abi bir şey var ya.
Arkadaşlar bakın önü güzel gibi gözükebilir ama arkası <laughs>
<laughs> Zor. Ne kır. Bakalım. Ha, hiç beklentim dolu.
Allah arkadaşlar içi bayağı dolu. Sana ben de ben de iki tane alacağım. Bir Eymen bakalım denesin. Vardı adı Eymen. Eymo diyorum ben ona.
Oha, çok güzel.
on üzerinden
Yani sekiz buçuk.
buçuk olmasaydı.
<laughs> Sekiz.
Ben de deniyorum arkadaşlar.
Yani biraz dengesini sağlayamamışlar.
Bismillah. Çok fazla şey var ve erimiş bu. Bakıyorum arkadaşlar, bu arada bunu Özdilek'te bulabilirsiniz. Özdilek'te kasiyerlere sorarsanız eğer <coughs> bulabilirsiniz. Böyle bir şeklinde. Neyse hiç uzatmadan, bu arada alt tarafında oyun olan yerden bulabilirsiniz. Deniyorum. üç, iki, bir.
Çok sıvı gibi.
Çok sağlayamamışlar dengesini, değil mi?
Ya da katı gibi. Ya da gaz gibi.
<laughs> Yani
Başka madde kalmadı. Bir daha bakıyorum.
sence kaç veriyorsun?
Vallahi ben tadını ben beğenmedim. Bence değmez. Bu arada kaç lira diye sorarsanız galiba bunun bir de daha büyükleri de var. Ama bence yani altı, altı buçuk.
Göreceğiz.
Bence altı buçuk.
Yani çok akışkan değil ama dengesini hiç sağlayamamışlar. Ama
İzleyicilere de verelim değil mi?
hı hı. <laughs>
Tadı nasıl? Yorumlara yazarsınız. Videomuz bu kadar arkadaşlar. <coughs>
Çok yaşa.
Öksürdüm.
<laughs> Şaka şaka. Gül diye.
Alttan like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri açmanıza çok gerek yok ama eğer açarsanız video attığım zaman hemen haberdar olabilirsiniz. Görüşürüz.